Alo Kemal. Seninki evde. Şimdi çöp döktü, içeriye girdi. Evin bütün ışıkları yanıyor. Tamam.
Annem. Anneciğim. Anneciğim. Annem. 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 Anneciğim. Annem. Anneciğim, anneciğim, annem. Canım annem benim, canım annem benim. Anne. Anne. Anne ben seni çok özledim. Anne ben seni çok özledim. Anne. Anne.
Alo.
Uyuyamadın mı kız?
Kemal?
Normal. O evin her yeri bu adamın anılarıyla doludur şimdi. Bu yüzden mi uyku tutmadı? Işıkları da söndürmemişsin.
Sen nereden biliyorsun? Evimi izliyorsun sen pislik.
Evi değil, seni izliyorum. Ölene kadar da izleyeceğim Eylül. Bak, Mesude öldü. Aramızda bir tek o vardı. Artık kavuşmamızın önünde hiçbir mani kalmadı. Eylül, müsaade et. Kardeşlerinle sana sahip çıkayım.
Sus, sus, sus iğrenç pislik, sus. Allah senin belanı versin.
Bağırma be, bağırma. Bir hal hatır soralım dedik, burnumuzdan getirdim ben.
Neredesin sen? Neredesin? Çık ortaya, geberteceğim seni. Neredesin? Kemal! Kemal çık ortaya, Allah'ın cezası! Çık ortaya, öldüreceğim seni. Bu sefer seni öldüreceğim Kemal, çık ortaya! Ne oldu? Hadi gelsene! Gel bak ben buradayım, hadi çık! Bak ben buradayım işte, buradayım. Çık ortaya Kemal! Gel! Gelsene! Çık Allah'ın cezası, çık! Hadi gel! Çık ortaya! Gel hadi! Ne oldu, yoksa annem gibi beni de mi öldüreceksin ha? Hadi! Neredesin Kemal?
Ne oldu kızım?
Kemal aradı. Evin ışıkları yanıyor dedi. O burada bir yerde beni izliyor, biliyorum.
Tüm ekiplerin dikkatine. Zanlı Kemal Yılmaz korumakta olduğumuz evin yakınlarında olabilir. Tüm ekiplerin dikkatine. Tamam kızım korkma. Biz buradayız. O pis herif sana hiçbir şey yapamaz. Sen gir içeri hadi. Elindeki bıçağı da bırak kızım. Hadi kızım.
Alo. Serkan ne olur gel, ne olur gel. Ben burada yalnız Anlamıyorum Serkan, ne olur gel.
Eylül. Süt ısıttım. Hadi iç biraz, iyi gelir.
Serkan ne olur istemiyorum.
Olmaz ama böyle, hadi. Hadi biraz iç. Eylül. Ağlama artık. Bak kapılar kilitli, polisler dışarıda. Ben yanındayım. Korkma artık, tamam mı? Korkacak hiçbir şey yok. Geçti.
Tamam. Serkan bana sarılmak zorunda değilsin. Yani sevgili değiliz ya.
Eylül, olur mu öyle şey?
Cemre yanlış anlayabilir gerçekten.
Cemre ile aramızda gerçekten sandığın gibi bir şey yok.
Mahsustan söylüyorsun işte. Acıyorsun değil mi bana?
Eylül saçmalama, yok öyle bir şey. Acımıyorum.
Serkan sen beni sevmiyorsun ki Cemre'ye aşıksın.
Eylül.
Serkan tamam, tamam bak gerçekten önemli değil. Kızmıyorum size hiç. Kızmıyorum size.
Eylül böyle yapma lütfen.
Serkan söyle o zaman. Sana aşık değilim de. Yüzüme söyle. Ben de tamam diyeyim, kabul edeyim. Düşünmeyeyim seni, unutmaya çalışayım ama ne olur söyle bana. Aşık değilim de.
Aşığım. Sana aşığım Eylül.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Cemre? Cemre sana aşık değil, değil mi?
Hayır. Değil tabii ki. Sen bunları düşünme artık, tamam mı? Üzme kendini böyle şeylerle. Hem perişan oldun zaten. Çok yoruldun. Artık dinlenmen lazım. Ben gideyim, sen de yat hadi. Ama istiyorsan bak burada kalabilirim. Ben yatarım böyle salonda.
Annem meraklanmasın şimdi, sorun çıkmasın. Hem iyiyim ben, daha iyiyim.